Bir platform hayal edin. Öğrenmeye başlayan çocuklarımız ve özel çocuklarımız için eğlenerek temel kavramları öğrenebileceği oyunlar içeren bir platform. bir on yaş arası özel çocuklarımızın da dahil olduğu platformda çoklu zeka kuramı baz alınarak çocuklarımız görsel algı becerileri, temel sayısal becerileri, matematiksel düşünme becerilerini, işitsel algılama becerileri, geometrik düşünme becerilerini ve işlemsel akıcılıklarını geliştirmek gibi her yönden gelişimlerini sürdürecek. Bu platform çocuklarımızın gelişimine ve eksikliklerine dair alınan bilgileri anne ve babalarla paylaşarak çocuklarının hangi alana, mesleğe eğilimi var, yaşına göre zeka gelişimi ideal mi gibi istatistikleri görüp yönlendirme yapabileceklerdir. Sayı sayma, renkleri öğrenme gibi birçok oyun yer alırken öğretici çizgi filmler de çocuklarımıza sunulacaktır. Çocuklarımızın ruhsal gelişimi için birçok meditasyon seçeneği de yer alacaktır. Çocuklar hem şarkı söyleyecek hem de kendilerini bu platformda geliştirecekler. Göremeyen, duyamayan ve Down sendromlu özel çocuklarımız için sesli, görselli, mikrofonlu ve cihaz titreşimiyle çalışan diğer çocuklarla aynı eğitimi almalarını sağlayan tüm içeriklerin entegre edilmiş versiyonları yer alacaktır.